Değerliler, tebliğleri okuyabilecek güçte olmanız mutluluktur. Birlik kelamı olarak tebliğlerimizi okutuyoruz size. Hepiniz kendi yüreğinizi dinliyorsunuz ve bizi hak edip dinliyorsunuz. Biz hepinizle tekiz ve sizinle bir tek olarak bu yağmuru yağdırıyoruz burada. Hayrı, hakkı ve hakiki ilmi dinliyoruz. Temizlik yok diyorlar ya, bu meclis tertipli, temiz ve hakiki ilimle dinlenen, maşa olmayan birlik kapısıdır. Sizin eliniz bizim elimizdir. Sizin yaşamınız bizim şavkımızdır. Sizinle bütüne hizmet ediyoruz biz. Unutulan her şeyi hatırlatıyoruz. Hakka hakiki ilimle iniyoruz ve hakkın kapısını alıp olup yağmura katıyoruz. Önümüzde birlik var. İşte bu birlik sevgiyle burada, bu yoğunlukta bütüne hizmet ediyor. Olur diye dedim bunları ama olmuştu zaten. Öyle mi acaba? Canlarım, sevgiyle sizinleyiz hep ve siz her anda varsınız ve sevgiyle dilleşiyoruz burada. Olanı hakiki kelamla dinleyip yaşama indiriyoruz. Olacaksa oldururuz. Ama olup da dinlenenler hasat dediğimiz anda kodlanırlar. İşte olup da dinlediklerimiz burada hasatla kodlanmakta. Yazar çizerler burada tekliği kodluyoruz. Ve diyoruz ki ek daha kelam, ek daha ilim, ek, ek, ek. Yaha, biz hep ekleri kodladık zaten ama tınıyla kodladık. Tınıyı kodlarken yaşamı kodladık. Mukaddes kitabı kodladık. Deveyi kaldırmadan evvel sıla özlemlerini kodladık. Ve dedik ki anlatın, hakkın kapısı burada, hakiki ilim burada ve harik kürzi kalem burada. İşte canlarım, size bunları açık vermek istedim. Deliler deliler derim. Ama deliler dipdiri oldukça ilimle dillenirler. Peki nedir delilik? Dini kapılardan öte, hakkın kapısına varmak, hak sır olanı dinlemek, insana kul olmadan kürzi kapıya varmak ve şavka, şaha kalkıp ulaşmak.
Aha işte ben depdeli biri oldum şu anda. Ölülerdik, dirildik. Heyetler bugün hepsi delirdi burada. Çok mutlandık, çok. Nasıl olacak? Din yok, ilim var. Nasıl olacak? Bana sormayın, ben bilmem. Ana burada, sorun ona. Ana, bize bilgi ver. Neredeyiz biz? Niye buradayız? Anlat bize. Canlarım, sizi kucakladım. Burada olmanız birlik tekliğini kodlayabilmeniz içindir. Sizler bütüne hizmet için buradasınız. Işık kayıtlamaları yapıyoruz burada. Sıla özlemi dedikleri özlem kültü kodlayabilmek için kerim kapıları bulmak ve mutlak olmakla kelama varılmaktır. Canlarım, dünyanın eli Allah'ın ilmidir. Bunları bilmeniz gerek. Ama siz yok bilmiyoruz diyorsanız çok huzur bozulur. Çünkü ruhsuz olarak buraya inmenize izin veremem. Eğer siz ben özün sözünü söylerim ve orada olurum diyeceksen şimdi derim, şimdi, şimdi, şimdi. Ki şimdi demem ilmin kelamı olman içindir. Bak can, dünya ölüleri diriltti öyle ama öz köklere göz olup diriltti. İslam olan insanı kodladı ve kendini anlayarak yaptı bunu. Varlığın ilminde bu var. Şimdi benim elimi tutup benden ilim isteyeceksen sözümü kesmeden dinle. Benim adım İslam olan insan. Benim kapım kelam. Benim ruhum mutlak ve sabırla sizi bekledim. Bugün geldiniz, iyi, hoş geldiniz ama karanlığı aydınlığa kodlayacak gücünüzü de tohumlara indirmeniz gerekir, kodlamanız gerekir. Deveyi kaldırmak sorumluluk ister. Eğer bu sorumlulukla buraya indinizse Ceyhan'ın kelamını da dinleyin. Nedir Ceyhan'ın kelamı? İkmal tamamlayanların lekesiz kaydıdır o. Oraya geçip oradaki ilmi kodladığınız zaman masaya oturacaksınız. Öksüz yetim değiliz, bu kesin, ama ölüyken dirilmemiz de gerekir. Bunu da yapabilmemiz için kini aşıp yolu bulmamız gerekir. Kin de kırıcılıkla hiçbir yere ulaşmak mümkün değildir. Aksine sizi kırar, kısırlık kodlar size ve sizi tohumlardan çıkarır. Saklı tutarım bu bilgileri ama bugün size açıkça bildirmek istedim.
Etki, hakiki ilim ve yol kelam ama siz o etkiyi de bilmelisiniz. Dince değil, insanca kodlama yapın. Önünüzde büyük bir güç var. Bunu bilin, bunu anlayın ve kini aşıp yolu açın ki torbanızdaki şavk sizin şarkınızı okusun. Burada olmanıza gerek vardı, oldunuz. Seviyeniz iyi ama kapınızı açık tutun. Daha güçlü bir dünya için bir tek olup çalışmalıyız. <coughs> Daha büyük bir görev gerekir burada. Deli Dumrul biziz, bunu iyi bilin ama daha deli de olmamız gerekir. Peki nasıl olacak bu? Kanatlanıp uçmamız gerekir. Peki uçunca ne olacak? Kayıt dışı bilgileri kodlardan çıkaracağız. Vardık ama yoktuk. Niye? Çünkü biz hep kayıt dışı bilgileri de kodladık. Peki şimdi ne olacak? Bu bilgileri topraktan ayrı tutmalıyız ve kodlardan ayırmalıyız. Böylece dünya İsra kapısında ilahi güç haline dönüşecek. Burada dünyanın eli var. Burada murat ettiğimiz şavkımız var. Burada hakkın, hak kelamın ilmi var. Ve sizin de bugün bunu da kodlayarak kayıtlara indirmem gerekliydi. Şimdi dünyaya bak bakalım. Ne oluyor? Gözün görüyor mu acaba? Planette kırılışlar var, hırs var, kültü kodlardan çıkarış var, her şey var. Peki bunları nasıl engelleyeceğiz? Kur'an olarak. Kör sağır olmadan hakkın kapısını bularak, halik olarak, herkesle tek olarak. Süper insanlık budur işte. Herkesle bir tek olan. Tek olan o levh-i kapıda ıslah olan.